Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'da tüm Türk devletlerinin bir ittifaka ekleyeceğiz ve bu ittifakı savaşa sokacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Arkadaşlar senaryomuzun ayarını yaparken dünkü video hakkında ufak bir sohbetimiz olacak. Lütfen sonuna kadar dinlemeyi unutmayınız dostlarım. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle buradan editöre tıklıyorum. Editörden bir senaryo bölümünden direkt olarak oynayacağımız senaryoyu seçmemiz gerekiyor. Burada görüyorsunuz ki Modern Dünya 1 Ocak 2022 adında bir senaryomuz var. Bunu seçtikten sonra sonraki sonraki yapıyorum ve teknoloji seviyeleri değil diplomasi yönet bölümünden direkt olarak ittifakımıza tıklıyorum. Ben video başlamadan önce birkaç tane devlet ekledim. Tabi şimdi de eklemeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar sohbetimize gelelim. Bunun hakkında yorumlarda da konuşalım mutlaka. Sizi yorumlara da davet ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben dün yayınladığım videoda 2022 ile 2023 arasında bir senaryo paylaştım. Bu senaryo yapan kişi ben değilim. Forum sitemize ne zaman senaryo paylaşırsa ben de sizlere bunu paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de gidip indirip oynayasınız diye. O videoda videoların orta kısmında Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı adında bir event geldi. Ve ben bayraklarını kontrol ettim. Ülkelerin adlarını kontrol ettim ne oluyor diye. Arkadaşlar Millet İttifakı'nda Svastika, Bozkurt ve Hilal çok güzel durduğu için onu seçtim. Yorumlara bir baktım evvelsi gün. Sen nasıl onu seçersin? CHP'li Kürdistan'ı destekleyen insan. Ulan sadece bayrak güzel diye onu seçtiğim için damgalandım. Ben yaklaşık 3 yıldır bu işteyim. Gerçekten başıma ilk defa böyle bir şey geliyor. Bunun oyun olduğunu unutan insanlar geliyor. Arkadaşlar ben 3 yıl boyunca da aynı şeyi söylüyorum. Ben herhangi bir şekilde bir parti tutmuyorum. Bakın tutmuyorum. 2 yıldır da söylüyorum, 1 yıldır da söylüyorum. Ve bunu söylemeye devam edeceğim. Zaten yakın zamanda bu ülkeden ayrılıyorum Allah nasip ederse. Ve ondan sonra zaten sizler de göreceksiniz. Arkadaşlar bakın Kürdistan'ı desteklemedim zaten her videomda söylüyorum. Ve eğer oyunda Kürdistan varsa ya o Kürdistan'ı gömüyorum ya da fethediyorum direkt olarak. Ki öyle bir şey görmeye tenezzül edemiyorum, anladınız mı yani? Bunu nasıl tanıyamadınız? Büyük ihtimal yeni abone olan insanlar söylüyor bunu. Ondan dolayı eski insanlara söylemiyorum. Zaten onlar yorumlarda kendini direkt olarak belirtmişler. Bunun bir oyun olduğunu söylemişler. <laughs> Yani abi yapmayın, gözünü seveyim ya. Elimde olsa Kılıçdaroğlu'nu aday etmem. Bak vallahi söylüyorum ya. Adam 8 kere kaybetti. 9. kez kaybetmeye de yeminle billah. Neyse arkadaşlar ya bir daha <laughs> olmasın lütfen yani. Gerçekten moralim çok bozuldu ya. Vallahi bak ya. Lan dedim ne alaka? Bana bir de PKK yandaşı denmiş. Ulan ne diyorsun abi sen? Ben nasıl PKK yandaşı olabilirim ya? Allah'ım yarabbim. Ben koyu Atatürkçüyüm abi. Atatürk'ün tüm ilkelerini biliyorum. Onun hakkında videolar yapıyorum. Adam gelmiş bana diyor ki PKK'lı diyor. Sırf Millet İttifakı'nı seçtiğim için. Ya oyunda faşistlik çok iyi. Faşistlik havalı bir şey yani oyunda. Ben de bunu kullanarak her yeri hızlı bir şekilde fethetmek için yaptım. Bayrak da güzel görünüyordu. Onun için yaptım. Sizin yüzünden videoyu da silmek zorunda kaldım zaten. Bir de ne yazmış biliyor musunuz mu? Gerçekçiyi bile yazamamış. İşte bu kadar zekam var.
Allah'ım yarabbim. Acelem vardı. Videoyu yazıp çıktım hemen işte. Abi bu kadar basit. Neyse. Konumuza geçelim artık. Şimdi arkadaşlar kaç tane devlet ekledik? Şöyle bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Ya Türk devletlerinin her birini bilmiyorum abi. Tam hepsini böyle görünce tanırım ama böyle kaydırınca bulamıyorsunuz, görüyorsunuz ki arkadaşlar. Bu arada yorumlara gelin tartışacağız ha. Senaryo yapan ben değilim. Onu da söyleyeyim. Linkini de atayım, oynayın. Kenya, Yemen, Burking. Ulan oğlum Türk devleti bulamıyorum başka. Kırgızistan Türk müydü ya? Kırgızlar, Tacikistan. Bunları ekleyelim. Zaten değillerse Türkiye bunu atacaktır. Çünkü Türkiye şu an lider arkadaşlar. En azından Türkiye devletlerinin sayısı artar. Pakistan'a Türk diyen bir tane bir arkadaşımız vardı. Yorumlarda hala olacak mı acaba? Pakistan Türkmüş. Abi ben parti tutmuyorum. Gözünü seveyim, tutmuyorum ya. İlk defa böyle bir damga yedim. 2023 seçiminde de boş oy atacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bakıyorum. Arkadaşlar başka devlet yok gibi ya. Vallahi bak başka devlet yok. Şimdi siz yorumlar yazacaksınız. Abi bunu unuttun, abi şunu unuttun diyince. Arkadaşlar şu an videoda olduğum için o kadar sohbetten sonra bir de bunu unutmuş olabilirim. Neyse bu kadar Türk devletiyle bence idare ederiz. Grönland şöyle bir daha bakıyorum. Gambiya, Dominik, El Salvador, Kırgızistan da ekle abi. Hadi bu kadar yeter. Bu kadarı ekledik bayağı. Adını da Turan koydum. Güzel oldu. Kaydet butonuna basıyorum. Geri tuşuna basıyoruz sonrasında. Arkadaşlar ve ayar yapalım. Teknoloji seviyelerini arttıralım Türk devletlerinin. Sezer Akkaya'ya şey yazın arkadaşlar. Sezer Akkaya edit falan yazın. Orada zaten benim hakkımda videolar falan çıkıyor. Emin olun çok hoşunuza gidecektir. Ulan ben bu adamı nasıl kötüledim diye. Özbekistan da ekledik ama. Tamam bakın bu Türk devletlerinin her biri teker teker savaşa girecek şimdi. Kaydet yapıyorum. Evet dostum bak şimdi. 6 milyon. Oyun hızı, saldırganlık. Bak buradan sonsuz savaş açıyorum. Dünya büyük ihtimal bozulacak arkadaşlar. İzleyici modunu da açalım. Oyna butonuna basıyorum efendim. Bakın herkes savaşta otomatik olarak başladı. Şu an Türkiye'nin ittifakları böyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bence doğru yapmış olabiliriz ama hadi bakalım hayırlısı. Büyük ihtimal Tacikistan ve Kırgızistan, Kırgızlar Türktü. Tacikistan değildi galiba ya. Birisi değildi de Türk işte. Neyse. Evet oyun bozuldu direkt. Şu an bekleyeceğiz ve göreceğiz. Bu arada açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Ekibe de katılmış olursunuz otomatikman. Boostlamak isteyen varsa boostlayabilirsiniz tabii ki de. Şu an Türkiye devletlerinin ekonomilerine falan bakmıyorum. Zaten Türkiye şu an için ikinci sırada.
Yani arkadaşlar göreceğiz bakalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani ben arkadaşlar sadece Atatürkçü değil, tüm Osmanlı padişahlarına ayrı bir değer veren bir tarihçi diyebilirim kendime aslında. Üniversite okuyoruz ama bitince inşallah tarihçi olacağız. Göreceğiz o zaman da bakalım. Allah Allah. O günü hiç unutmayacağım. Sizin yüzünden videoyu sildim ya. Lan dedim bu insanlar nasıl yanlış anlar beni. Evet, şu an bir çay içelim. Şöyle yudumlayalım. Evet arkadaşlar, inanılması güç ama Makedonya Cumhuriyeti Türkiye'yi fethediyor. Böyle bir şey kabul edilemez kardeşim. Türkiye çabuk kendini topla. Topla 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 topla. Evet dostum, işte bu. Oyun fiyatlarını gördünüz mü ya? European Master 4, Hearts of Iron 4 340 lira olmuş arkadaşlar ikisi de. Hani ETS zaten sürekli para yiyen bir oyun. Ufak bir arabaya yama geliyor. Mesela yeni tır çıkartıyorlar. Kop kardeşim 30 lira, 60 lira, 80 lira. Artık 30 100 liranın altında oyun görmek bile imkansız oldu ama işte var arkadaşlar. Oha. Türkiye'nin yeni güçlü ittifakına bakın arkadaşlar. Kazakistan. Şey biliyor muydunuz? İsmet İnönü'nün Libya'yı reddetme şeyini. Onun hakkında bir short videosu atacağım ama okullarda bak bugün gelen short videomuz gerçekten çok güzel video olacak. Okullarda biliyorsunuz ki arkadaşlar bazı okullarda oluyor genelde bu. İki tane Çanakkale askeri olarak gösterilen iki tane hurdacının sürekli olarak bir portreleri var. Tabii bu 5 yıl önceden sahte olduğu ortaya çıktı ama hala bazı okullar bunu kaldırmadı. Ben de bunun hakkında size bir tane video yapacağım. Zaten direkt olarak tanıyacaksınız. Onlar Çanakkale askeri değil, onlar direkt olarak hurdacı olarak göreceksiniz. Bunu zaten YouTube, internette de falan araştırarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bu arada oyunu durduralım. 100. tura gir abi. 100. turdayız. Çok güzel. Abo. 1 milyon 228 bin ekonomi ve 4. sırada. Kazaklar 35, yani şu şeyle 35'ler arkadaşlar. Barış yapmaları gerekecek ama barış nasıl yapacaklar orasını bilmiyoruz. Sonsuz savaş gerçekten sonsuz savaş. Bakın şu an dünyanın çivisi çıktı arkadaşlar. Fransa falan her yerden bir şey fethetmeye çalışıyor. Ulan canım çok pis EU4 çekti ha. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika arasında kaybolmak üzere. Her yerden kuşatılıyor. Tabii kendisi ayakta kalmaya çalışıyor. Oyuna bak. Oyunun donduğunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Şu an harita bak. Bak görüyor musunuz? Takılmaya bak. Kırım Cumhuriyeti falan burayı böyle kapatıyor. Kazaklar Rusya'yı direkt fethetti. Ukrayna'da şimdi yok olmak üzere. Ulan Kırımlılar da güzel güçleniyorlar ha. Fatih Sultan Mehmet döneminde en son bir evlilik dönemiyle Osmanlı'ya tabi oldular. Sonra Ruslar bunu aldılar götürdüler. Şu an bir Kırım güçleniyor ha. Güzel ittifaka katılırsa mutlu oluruz. Evet arkadaşlar, şu an dünyanın çivisi çıktı yine dediğim gibi. Türkiye 3. sırada buna rağmen. Sürekli savaşıyorlar işte ya. Ama tabii Kazakistan bizden daha çok yer fethetti. Türkiye hala bir kurtulamadı. Oyunu bir burada durduracağım. Şöyle ikinci tura gelince bir durduracağım. Zaten oyun biraz sonra naneyi yiyecek arkadaşlar. Hatta var ya şöyle bir şey daha yapalım. Tamam, durdur oyunu. Şu oyunu dur bekle. Oyunun birincisine bir bakalım. Oyunun birincisi Fransa, ikinci Birleşik Krallık, 3 Irak arkadaşlar.
Şimdi sonsuz savaşı kapatıp bir de öyle deneyeceğim. Arkadaşlar bir de öyle görelim. Bak bu bir oyun. Ciddiye almayın lütfen, tamam mı? Çünkü ya yaşı küçük olan arkadaşlarımız var. Büyük ihtimal onlar ciddiye alıyor. Zaten büyükler direkt olarak anlıyorlar da beni. Evet arkadaşlar. %200 EA saldıranlıkta bakalım ne yapacaklar. Onu bir görelim. Türkiye bir savaşa ya da diğer Türk ittifaklarından biri savaşa girdiği halde direkt olarak dünyanın çivisi çıkacak. Bak üçüncü kez söylüyorum bunu. Çünkü bu ittifaklar acının arkadaşlar, bu ittifaklar yok eder herkesi bak. Bekliyoruz şu an. Şu an ittifakta birinci olan Türkiye. İkinci olan Kazaklar galiba. Lanet olsun dostum. Oyunu durdurmak zorundayım. Evet, hala herhangi bir Türk devleti savaşa girmedi. Sanırsam ağır ağır diplomasi yapıyorlar. Hadi hayırlısı. Ulan Avrupa'da yine bir savaş çıktı ya. Abi bu Avrupa ne kadar medeniyeti getirmek istese de her sene bir ya da her yıl, her yüzyılda bir savaş çıkartıyorlar. Oo, Fransa'ya bak, İspanya'yı fethetti lan. Dur bakalım biraz bekleyelim, barış tam alabilecek mi hepsini? Türkiye devletleri hala bir savaşa giremedi. Onun yerine dost olmayı seçiyorlar. Abi Türkiye kaldı bu arada, savaşmıyor. Evet, %94 olmuş. Tam toprak alamıyor. Büyük ihtimal adalar falan var. Adaları aldıktan sonra tamamlayabilecek. İspanya'nın burada adalar olması normal mi arkadaşlar? Yani Fas'ın ya da Sahra Demokratik Cumhuriyeti'nin olması gerekmiyor mu? Bu arada Fas Sahra'yı istemiyor. Şuraya kadar almak istiyor arkadaşlar topraklarını. Tabii kim izin verecek buna? Evet, Irak, İran yine kaşınıyor. Türkiye İran'dan toprak aldı ama geri vermek zorunda kaldı. Irak'tan toprak aldı. Vallahi Türk devletleri suskun arkadaşlar. Kimse bir şey yapmıyor ya. Suriye nerede? Ne iş yapıyor bu adam buralarda? Ulan ilk defa Türk devletlerinin bir arada mutlu bir şekilde kaldığını gördüm ha. 100'e kadar bekleyelim. Aa, Türkiye bir şeyler yapıyor, dur. Arkadaşlar ben yanılmışım. Şuna bak. Burada da bir Türkiye var. Kazaklar. Esneme, ben video çekerken niye esniyorum acaba ya? Arkadaşlar aşağıdan video beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız mutlaka. Bunun da bir oyun olduğunu unutmayınız kesinlikle. Neyse şöyle bir durduralım. 1 Fransa, 2 Türkiye, 3 Çin. İyi. Nüfus bakımından ne durumdayız? 2 milyon 275 bin ekonomi, 66 istikrar, 10 milyon 504 bin de nüfusu var arkadaşlar. Fransa'nın 12 milyon. Çin'in 14 milyon. Neyse dostlar kardeşler, bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan lütfen gelin bir tanışalım, sohbet edelim. Danışalım. Sohbet edelim, tanışalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.